Hepinize merhaba, Gaziantep'ten sevgiler, selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen yoğun istek üzerine uzun süre bayatlamayan ya da yumuşamayan kıyır kıyır ve gerçekten çok lezzetli elmalı kurabiye tarifiyle geldim. Daha önce kanalımda elmalı kurabiye tarifini paylaşmıştım ve deneyenlerden tam not aldı ve izlenmesi de bir milyonu geçti. Ve bugün de sizlere farklı bir versiyonunu paylaşmak istedim. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifin yapım aşamasına geçiyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bismillah deyip öncelikle kurabiyenin iç harcını hazırlamakla başlıyorum. İç harcı için dört adet büyük boy elmanın kabuklarını soyup daha kolay rendeleyebilmek için daha sonra ikiye bölüp çekirdek yataklarını çıkartıyorum. Elmalı kurabiye için hangi cins elmayı tercih etmeniz tamamen size bağlı. Benim dolapta üç adet kırmızı, bir adet de yeşil elma vardı. Ben bunlarla yaptım. Sizler istediğiniz elma çeşidiyle yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Kabuklarını soyup çekirdek yataklarını çıkarttıktan sonra rendenin büyük gözüyle rendeliyorum. Uygun bir tavanın içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ekledikten sonra içerisine rendelediğim elmaları ekliyorum ve suyu çekilene kadar orta ateşte sürekli karıştırarak kavuruyorum. Elmalı kurabiye yaptığınızda iç harcını bir gün önceden hazırlayıp dolaba koymanız işinizi gerçekten çok kolaylaştırır. Eğer ki iç harcınız hazır ise zaten kurabiyenin hamurunu yoğurup şekil vermesi inanın on dakikanızı alır. Elmaların suyu çekilene kadar kavurduktan sonra içerisine yarım çay bardağı şeker, yarım su bardağı iri çekilmiş ceviz ve bir tatlı kaşığı tepeli olacak şekilde tarçın ekledim. Ben şekeri yarım çay bardağı kullandım. Elmalar tatlı olduğu için, ama tabii ki de damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Eğer isterseniz şeker miktarı gözünüze az gelirse bir çay bardağı da kullanabilirsiniz. Şekeri, cevizi, tarçını ekledikten sonra yaklaşık şöyle bir iki dakika kavurduktan sonra ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Kurabiyenin hamuru için yoğurma kasesinin içerisine iki yüz elli gram tereyağı ya da margarin, hangisini kullanmak isterseniz. Ben yüz elli gram tereyağı ve yüz gram margarin kullandım. Yani ikisini karıştırdım. Sizler istediğinizi ekleyebilirsiniz. Daha sonra içerisine bir su bardağı çok tepeli olmayacak bir şekilde pudra şekeri ve bir adet limonun kabuğunu ekledikten sonra şöyle kaşık ile ezerek karıştırıyorum.
Daha sonra kalan malzemelerini ekliyorum. bir çay bardağı sıvı yağ ve iki yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Bu kurabiyeyi yaparken eğer ki margarini ya da tereyağını oda ısısında bekletirseniz işiniz inanın çok kolaylaşır. Ben dolaptan çıkarmayı unuttuğum için biraz hamuru yoğururken zorlandım. Yoğurdu ekledikten sonra iki adet yumurta ve bir paket de vanilyayı ekleyip tekrar şöyle eklediğim malzemeleri güzel bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra beş su bardak unun büyük bir bölümünü ekledikten sonra üzerine bir paket kabartma tozunu da ekleyip hamuru öncelikle şöyle karıştırılmayacak kıvama gelene kadar kaşık ile karıştırıyorum. Kalan unu azar azar ilave edip ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyorum. Ben de beş su bardak un tam denk geldi. Ama her zaman söylediğim gibi kullandığınız unun markasına göre, kalitesine göre ve kullandığınız yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişkenlik gösterebilir. Benim verdiğim ölçülerden bir iki yemek kaşığı fazla olabilir. Ama lütfen beş buçuk su bardak undan fazlasını eklemeyin. Yani kurabiye hamurunu una boğmayın. Biraz yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Bir püf nokta da lütfen kurabiye hamurunu çok fazla yoğurmayın. İçerisinde katı yağ olduğu için elinizin ısısıyla hamur yumuşar ve kendini salar ve daha çok un ilave etmeniz gerekir. Ve daha sonra kurabiyeleriniz istediğiniz kıyırlıkta olmayabilir. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Evet, hamuru yoğurduktan sonra hiç bekletmeden sıra geldi artık kurabiyelerimize şekil verme aşamasına ve en keyifli kısmına. Yoğurduğum hamurdan şöyle cevizden biraz daha büyük bir parça kopartıyorum ve bu şekilde bir aparatın üzerine parmaklarımın ucuyla açtıktan sonra hazırladığım iç harcından biraz ekleyip daha sonra videoda izlediğiniz gibi yuvarlayarak rulo şeklini veriyorum. Bu aparatla gerçekten elmalı kurabiye piştikten sonra da çok güzel gözüküyor. Ama elinizin altında bu şekilde bir aparat yok ise elinizde şöyle biraz büyütüp iç harcını ekleyip rulo şeklinde de sarabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Rulo şekli verdikten sonra isterseniz çatal ile desen de çizebilirsiniz. Biliyorsunuz mutfakta kesinlikle çareler tükenmez ve mutfak mutlaka tecrübe ister.
Evet, sizler kurabiyenin yapımını izlerken ben de size burada hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yeni tariflerimden haberdar olmanız için bildirim zillerinizi açmayı unutmayın lütfen. Ve beğendiğiniz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan sevdiklerinizle paylaşıp kanalımın büyümesi için bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Fark ettiyseniz videoyu hiç hızlandırmadan olduğu gibi paylaşıyorum. Sizlerden çok sayıda mesaj geliyor. Özellikle mutfakta acemi olan takipçilerim ve yeni gelin olan takipçilerim ve mutfağı çok sevip daha yeni yeni mutfağa alışan takipçilerim, sizlerden çok sayıda mesaj alıyordum. Abla işte çok hızlandırıyorsun, nasıl yapıldığını göremiyoruz. O nedenle biraz videolarımı daha uzun ve daha yavaş olarak paylaşıyorum. Bu konuda sizden ricam, mutfakta deneyimli ve tecrübeli olan takipçilerim, eğer ki videoları izlerken sıkılırsanız atlatarak izlemenizi tavsiye ederim. Böylelikle herkesin gönlü olmuş olacaktır. Evet, ben de bu arada kurabiyeleri daha önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında altı üstü kızarana kadar pişirdim. Sizin de gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel gözüküyor ve mutfağa yayılan mis gibi kokuyu inanın sizlere anlatamam. Sizlere fikir olması adına söylüyorum ki benim fırınımda yüz seksen derecede yirmi iki dakikada gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Tabii ki de sizin fırınınızın ısısına göre değişkenlik gösterebilir. İlk sıcağı geçtikten sonra üzerine çok yakışan biraz pudra şekeri serpiyorum ve artık kurabiyelerimiz servise hazır. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.